Zaten yani. He.
Biz göre
Yanında değil herhalde şeyin.
Yani o görsel yanımda.
Ha, yanında mı? Tamam.
Yatırımlarımız devam ediyor. Yatırımları bu şekilde yapacağız diyebiliriz.
Tabii tabii yaptıracağız.
Yani şimdi iyilik.
Bütün köylere yaptıracağız. Hele bir kentsel dönüşüm projesi var.
Aynen.
Yani orada anlaşırsak ben onun sözünü aldım. 30 tane köyün eksiklerini tamamlayacağım.
Olacak drenajıyla, drenajıyla.
Drenaj biz
Tabii.
Aktarıp fotoğrafını da köyünü
biraz
Aydınlatmasıyla falan.
göster.
Sağ olun.
Projemiz bu değil.
bunu şey bir önceki belediye başkanı zamanında bir şeyler 10 sene oldu böyle bir şeyler oldu, yapıldı, böyle bırakıldı, bilmiyoruz.
Siz bana atın onu.
Harman yeri.
Diye de şuraya tabelayı çakarız.
Ya çekilse konuşulur. Belediye başkanı gelirse yapar alır yani.
Anlatabildim mi yani? Ondan sonra gelen giden de görür yani. Bugün köylerde incelemelerimiz devam ediyor. İlk olarak Seyitli köyünde verdiğimiz sözü yerine getirmek için iyiliksever bir grup tarafından oraya çok güzel bir halı saha ve güzel bir sosyal tesisi birlikte gerçekleştireceğiz ve Seyitli'ye verdiğimiz sözü yerine getireceğiz. Bunun da protokolünü imzaladık. Bu şekilde iyiliksever insanlar ve gruplarla işbirliği yaparak belediye olarak bütçemizde bir kuruş olmamasına rağmen hizmetlerimizi güvene dayalı gerçekleştireceğiz.